Evet, başlıyor.
Abdestin fazileti. Abdest, belirli organları usulüne uygun olarak yıkamak ve meshetmek suretiyle yapılan temizliktir. Abdest almanın fazileti ve manevi faydaları hakkında sevgili Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Bir Müslüman abdest alırken ellerini yıkayınca elleriyle yaptığı günahlara, günahları bağışlanır. Yüzünü yıkayınca gözleriyle işlediği günahları, başına, başına meshedince kulaklarıyla dinleyerek işlediği günahları, ayaklarına, ayaklarını yıkayınca da ayaklarıyla yürüyerek işlediği günahları bağışlanır. Sizden biri eksiksiz olarak abdest alır, sonra da eşhedü en la ilahe illallah illallahu vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh derse cennetin sekiz kapısı ona açılır, dilediğinden girer. Abdestin sağlığımız yönünden pek çok faydaları vardır. Abdest alan bir Müslüman çevresiyle her zaman temas halinde olup kirlenen organlarını sık sık yıkayıp temizler. Hmm. Ve böylece pislikten meydana gelen birçok hastalıklardan kendisine kendisini korumuş olur.
Okuyayım hocam.
Evet.
Abdestin farzları.
Abdestin farzları. Abdestin farzları dörttür. Bir. Yüzü bir, yüzü bir kere yıkamak. İki. Elleri dirseklerle beraber bir kere yıkamak. Üç. Başın dörtte birini meshetmek. Dört. Ayakları topuklarla beraber bir kere yıkamak. Bu farzlardan biri eksik olursa abdest sahih değildir. Abdestin sünnetleri. Bir. Abdest almaya niyet etmek. İki. Abdeste eûzü besmele ile başlamak. Üç. Evvela elleri bilek, bileklere kadar yıkamak. Dört. Ağzını misvak veya fırça ile yıkamak.